Evet hocam, bir hafta oldu bugün. Orme iyot. Orme iyot. Orme iyot. Bir hafta oldu demiş. Orme İYT 150 miligram Etrox bıraktım. Oo maşallah. Etrox. Bu tiroid için hap kullanıyormuş. 150 miligram, vay canına. Bıraktım. Sayenizde çok güzel bir ürün, ilerleyen zamanda yorum yapacağım. Enerji veriyor ve çok da saçlarım dökülmesini istemiyorum. Saçları güçlendiriyor zaten. Bir hafta olmasına rağmen 1 kilo kadar kilo verdim. Allah razı olsun maşallah. Çok güzel bir yorum. Orme İYT. Tiroidler için dünyada, Türkiye'de değil, dünyada en etkili, en doğal ve yan etkisi yok. Etrox. Yan etkilerine bir bakalım. Vaktim yok ama siz bakabilirsiniz. Mide bağırsak rahatsızlıkları, bulantı, kusma vesaire vesaire, kilo, birçok sorun tetikler, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk vesaire vesaire.